Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Brilliant Diamond tam çözüm bölüm 8'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Eterna ormanından geçerek Eterna şehrine kadar gelmiştik. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Eterna şehrini gezmeye başlayabiliriz. Ve ben şehri gezmeye güneyden başlayacağım. Burada bir bisiklet dükkanı varmış. Bakalım bisiklet dükkanında ne satılıyor? Tabii ki bisiklet. Fakat biz bu bisikletlerden alabiliyor muyuz? Buradaki önemli soru bu. Selam. Buranın yöneticisi Team Galactic binasına gitti ve dönmedi. Merak ediyorum orada onu tutan ne? Gerçekten ben de çok merak ettim. Team Galactic binasına gittiyse çok iyi şeyler olduğunu söyleyemem. Ve şehrin sağında solunda Team Galactic üyelerini görüyoruz. Belli ki bunlar Eterna şehrine konuşlanmışlar. Onları buradan def etmek lazım diye düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Evet, Eterna Condominiums. Aynı zamanda isim derecelendirme servisi de mümkünmüş burada. Bakalım içeride bizi bekleyen bir şey var mı? 3 katlı bir binaya benziyor dışarıdan baktığımız zaman. Selam abicim. 24 saat açık mı dedi, bana mı öyle geldi? Evet, burada bir name rater var. Burada Pokemon'umuzun nickname'ini değiştirebiliriz. Ama tabii ki bizim öyle bir şey yapma gibi bir niyetimiz yok. Çünkü yaprağımın adını gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Bir üst kata çıktığımız zaman burada bir ablamız var. Recycle'dan bahsediyor ve bize tabii ki ne verecek? Recycle TM'si TM67. Teşekkürler. Recycle öğretmek gibi bir niyetim yok ama TM toplamakta fayda var. Biliyorsunuz ki item toplamayı çok ama çok seviyoruz bu kanalda. Eterna şehrinde ilerlemeye devam. Eterna şehrinin güneyinde tabii ki ne var? Eterna şehri Pokemon salonu, salon lideri Gardenia. Tabii Gardenia ile ilgilenmiyoruz ve burada çok tatlı bir ev var ama bu evin faydalarını henüz göremiyoruz. Buradan faydalanmak için biraz bekleyeceğiz. Eterna şehrinde gezmeye devam. Şimdi sıra geldi şehrin kuzeyine. Bakalım şehrin kuzeyinde bizi bekleyen bir şey var mı? Ah, bu bizim sarışın değil mi? Selam Cynthia. Gerçi daha henüz Cynthia'yı tanımıyoruz.
Aa, bu bir Pokédex. Sen Profesör Rowan'a yardım ediyor olmalısın. Senin adın ne? Pekala, merhaba Emre. Eminim ki bu ismi hatırlayacağım. Benim adım Cynthia. Ben de senin gibi bir eğitmenim. Pokemon mitolojisi hakkında çalışıyorum son zamanlarda. Burada Eterna şehrinde antik bir Pokemon'un heykeli var. Mitlere göre o çok güçlü bir Pokemon. Kim bilir? Belki yolculuğun sırasında Pokédex'inle beraber onunla karşılaşırsın.
Oo, kim bilir?
Bunu kullanmayı dene. Yolculuğunda yardım edecek.
Dedi ve TM93'ü verdi. Harika. TM93'ün ne olduğunu biliyoruz. Cut Hidden Move.
Aplikasyondan bunu kullanabilirsin dedi. Teşekkür ederim Cynthia. Çok ama çok iyisin. Tam kuzeyimizde bir bina var. Bu arada kat 7 mumunu şimdilik kullanamıyoruz. Salon liderini yenmemiz gerekiyor ilk önce Eterna şehrinde. Team Galactic Eterna binası. Biz sizin Pokemon'larınızı istiyoruz. Evet, kötü bir takım ama oldukça dürüstler. Pokemon'ları istedikleri çok ama çok bariz belli. Şehri gezmeye devam. Burada bir ev var. Bakalım evde bizi bekleyen bir şey var mı? Aa tamam, burasının ne olduğunu hatırladım. Burası bazı itemler satıyor. Medicine itemlar, bitkiler. Bakalım neler varmış. Heal Powder, Energy Powder, Energy Root, Revival Herb. Bunları hepsini alabiliriz. Ben hangisinden istiyorum? Tabii ki Heal Powder. Bütün kondisyonları iyileştiren bir item. Aynı Full Heal gibi. Bunu çantamda 3 tane tutmak istiyorum. Her koşulda bunu kullanabiliriz. Frozen'da, Burn'de, Paralyze'da, Poison'da hepsinde. Ve Cynthia'nın bahsettiği heykel bu olsa gerek.
Derler ki bu Pokemon uzun uzun zaman önce yaşamış.
Öyle mi? Bakalım heykelde ne yazıyor? Evet, Pokemon heykelinin üzerinde bir şeyler yazıyor. Dia bir ara bir şey kurmuş. Zamanı getirmiş. Gözyaşlarıyla, zamanın akışıyla. Çok yaşa Dia. Dia acaba isminin devamı ne? Tabii ki biz isminin devamının ne olduğunu biliyoruz. Dialga. Ve bu heykelin arkasında gizli bir item var. Draco Plate. Ejder tipi hareketlerin gücünü arttıran Arceus Plate'lerinden biri. Harika ama bizim ejder tipi saldırımız yok. Şimdilik beklemede kalacağız. Arkada bir item görüyorum ama o item için kat gerekiyor. Henüz katımız yok. Şehirde ilerlemeye devam. Bir Team Galactic üyesi. Ve burada bir ev var fakat bu ev şimdilik bizim işimize yaramayacak. Antik Pokemon hakkında bilgiler veren yaşlılarımız var burada. Teşekkürler. Amcacım, teyzecim, ellerinizden öperim. Eterna şehrinde ilerlemeye devam. Pokemon merkezine girelim. Burada benim çok sevdiğim biri var. Selam Joy. Nasılsın, iyi misin? Bu sefer seni görmeye gelmedim. Pokemon'larımı sana vermeyeceğim. Zaten bir tane Pokemon'um var ve HP'sinin full olduğuna eminim.
Hey selam senin küçük tatlı eğitmen. Ne çeşit Pokemon'lar seninle beraber? Sana bir Pokétch application vereceğim. Pokemon'larla arandaki bağı görmek için.
Friendship Checker verdi. Harika. Friendship Checker sayesinde Pokemon'ların Pokétch'imizde Pokemon'ların arkadaşlık seviyelerini anlayabiliyoruz. Şimdi evet, benim asıl gelmek istediğim yerlerden biri burasıydı. Underground adamın evi. Aşağı kazma maceraları için burası diyor. Bakalım içeride neler oluyor. Aşağı doğru kazacağız.
Selamlar. Benlik bir şeyiniz var mı? Tabii ki yok. Bizim buraya gelmemizin amacı amcayla konuşmak.
Sen bana Underground adam diyebilirsin. Herkes öyle diyor. Senin için bir hediyem var. Onu iyi kullan.
Dedi ve Explorer Kit verdi. Explorer Kit sayesinde Underground'da gidebiliyoruz. Sinop bölgesinin ünlü bir underground'ı var. Yani yeraltısı. Yer altında tüneller var. Sinop bölgesi boyunca o tünellerde ilerleyip itemler toplayabiliyoruz. Pokemon'larımızı kasabiliyoruz. Pokemon yakalayabiliyoruz. Efsane bir yer. Biz de bu bölümde oraya gideceğiz.
Yer altına gitmek oldukça kolay. Sadece Explorer Kit'i kullanman gerekiyor. Ama onu mağaralarda ya da evde, içerilerde kullanamazsın. Şimdi onu bir dene.
Kontrol bende değil. Tamamen oyunun rehberliğinde ilerliyoruz şu an. Explorer Kit'i kendi kendine kullanıyor karakterimiz ve yer altına giriyor. Underground'a, meşhur büyük Underground'dayız. Sinop bölgesinin tamamını kaplayan bir yeraltı tüneli burası.
Hey Emre, bu senin buradaki ilk seferin değil mi? Sinop bölgesinin büyük yer altına hoş geldin.
Pıp pıp pıp.
Sinop bölgesi boyunca uzanan tünel mağara ağı var burada. Ha, burada ne mi yapıyorum? Bu cevaplaması zor bir soru. Ben diyorum ki burada birçok şeyi yapabilirsin. Fosiller toplayabilir, hazineler yakalayabilir. Ya da kendine gizli bir üs yaratabilirsin. Daha fazla şey öğrenmek için Eterna şehrindeki Underground adamla konuşabilirsin. Y tuşuyla buradan yeryüzüne çıkabilirsin. Hatırla, Y tuşu. Şimdilik gitmek zorundayım. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Rourke. Kendine iyi bak. Evet, sanırım Rourke Y tuşuna bastı ve buradan çıktı. Biz de Underground'da gezmeye başlayalım. Burası bence harika bir yer. Ve bakalım burada neler yapabiliyoruz. Sol üstümüzde bir tane minimap var. Minimap sayesinde Underground'da neler oluyor, neler bitiyor görebiliyoruz. Tam bulunduğum yerde duvarda bir yıldız gibi bir parlama görüyorum. Bu da demek oluyor ki burayı kazabilirim. Şurası mı? Aynen burasıymış. Hadi bakalım kazalım. Kazınca neler oluyor? Evet, karşımızda ufak bir oyun var. Oyun içinde oyun gibi düşünebiliriz. Burada fosilleri bulmaya çalışacağız. Fosilleri de itemleri de kullanabileceğiz oyunun devamında. Harika değil mi? Bir tane çekiçimiz, bir tane de tokmağımız var ya da balyoz diyebiliriz. İkisinden birini kullanabiliyoruz. Çekiçle hassas çalışabiliyoruz. Tokmakla daha genel, kütlesel çalışabiliyoruz. Bam bam vuruyoruz sağa sola. Şu an mouse'u görmüyorsunuz ama ben aslında o taşların olduğu yerlere tıklıyorum ve kazıyorum altında bir şey var mı görmek için. Eğer altında bir şey varsa onları toplayabiliyoruz. Oldukça iyi ve Vuruyorum vuruyorum bir şey göremiyorum derken bir tane sonunda bulduk. Bir safir, kırmızı, pembe, mavi safirler topluyoruz böyle. Bunları da daha sonra takaslayabiliyoruz. Ve bir tane daha buldum. Hassas çalışmak istediğim zaman çekişle böyle hassas hassas çalışabiliyoruz vurmak istediğimiz yerlere. Aynı zamanda buradaki itemlerin sayısı belli. Bütün itemleri topladığımız zaman buradan çıkmak zorunda kalıyoruz. Ya da burada kullanabileceğimiz çekiç ve tokmak sayısı da belli. Haklarımızı bitirdiğimiz zaman otomatikman mağara çöküyor ve bizi dışarı atıyor. Ve mağaranın çöktüğünü nereden anlıyoruz? Şu ekranın üstündeki çizgiden, o çizgi baştan sona gittiği zaman mağara çöküyor demek oluyor. Ve sona çok yaklaştık. Hala son itemi bulamadık. Burada bir yerde olduğunu düşünerek vuruyorum. Ve çizgi sonuna kadar geldiği için mağara çöktü. Yapacak bir şey yok. Mağara çöktü demeyelim de duvar çöktü diyelim. Ve topladığımız itemler neymiş? Ufak bir red safir ve bir tane daha ufak red safir. Bu duvarda toplayabildiklerimiz bunlar. Evet, mağara mevzusu bu kadardı. Ama buraya sadece mağara mevzusu için duvarı kazma mevzusu bu kadardı. Ve sadece onun için gelmedik. Minimap'e baktığımız zaman soru işaretleri gözüken odalar var. Ve bu odaların bazıları mükemmel. Şu odaya girelim. Evet. Ve odada neler görüyoruz? Gastrodon görüyoruz. Su tipi Pokemon'lar görüyoruz. Oldukça harika değil mi? Bu Pokemon'ları yakalayabiliyoruz. Aynı zamanda onlarla savaşabiliyoruz. Pıp pıp pıp. Ve burası bizim için Pokemon kasmak için mükemmel bir yer. Çünkü bu odada Gastrodonlar var. Gerçekten çok iyi değil mi? Oyunun bu seviyesinde gelişmiş Pokemon ve levelleri de oldukça yüksek. 18-20 olduğunu düşünüyorum. Pokemon'lar var. Ve biz başlangıç Pokemon olarak yaprağımı seçtiğimiz için çimen tipi Pokemon'un sahibiz ve karşımızdaki Pokemon su ve ground tipi, çimen tipinden çarpı 4 diyor. Yani çok kolay bir şekilde bu Pokemon'u yenebiliriz ve çok güzel bir XP alabiliriz 16 level bir Gastrodon'dan. Bakalım Gastrodon bize ne kadar XP verecek? Burası Pokemon kasmak için gerçekten ama gerçekten harika. Buradaki bütün Pokemon'ları fainted etsek bile odadan çıkıp tekrar geri geldiğimizde burası oda yenileniyor. Pokemon'lar tekrar geliyor ve tam 401 XP aldık. Şimdiye kadar Pokemon'ları kasabileceğimiz en iyi yer kesinlikle burası Gastrodon olduğu için. Evet, Pokemon'umuz level atladı ve Bite'ı öğrenmek istiyor. 60 power'lık Dark tipi bir saldırımız oldu. Ben bunu kesinlikle kullanırım ve takılı silip onu öğretebiliriz. Artık yaprağımın Bite'ı var. Oldukça iyi. Evet, Gastrodon'un küçükleri var ama Gastrodon'un küçükleriyle ilgilenmiyoruz. Ben şu odadan çıkıp tekrar bir girmek istiyorum. Yeni Gastrodon'lar görmek için. Ve bir Bidoof gördüm. Tamam, Bidoof gördüm. Yoğun istek üzerine takımımıza bir tane Bidoof mu alsak? Almasak mı?
Tamam, almayacağım, vazgeçtim. Ama Bidoof yakalamak istersek burada da yakalayabiliyoruz. Evet, yeni gastrodonlar var. Bir sürü gastrodon var. Bunları hepsini yenip çok fazla XP kasabiliriz. Benim çok fazla XP kasmak gibi bir niyetim yok. Ama burada ne kadar XP kasabileceğimizi göstermek istiyorum. Az önce yendiğimiz gastrodondan tam 400 XP almıştık. Bunu yendiğimiz zaman yine bir 400 XP alabiliriz. Ve birden fazla Pokemon'umuz olduğu zaman takımı çok daha seri bir şekilde kasabiliriz. Bullet Seed! Ve tek attık. Bakalım ne kadar XP verecek. 381 XP. Daha fazla Pokemon'umuz olduğunda tabii ki daha fazla XP toplayabiliyoruz. Şimdilik bu odayı terk edelim ve mağaralarda ilerlemeye devam edelim. Birkaç tane odayı daha göstermek istiyorum sizlere. Ve burası da toprak odası diyebiliriz buraya. Toprak tipi Pokemon'lar, çimen tipi Pokemon'lar, birçok çeşit Pokemon'u burada görebiliyoruz. Ve odalardan çıkıp tekrar girdiğimiz zaman buradaki Pokemon'lar değişebiliyor. Bunu da unutmamak lazım. Bütün Pokemon'ları keşfetmek için buraları gezebiliriz. Aynı zamanda buradaki Pokemon'ları yakalayabiliyoruz. Ve şöyle güzel bir yanı var. Buradaki Pokemon'lar Egg move'ları da biliyor. Yani levelle öğrenemeyeceği, sadece breedingle yumurta yetiştirerek öğrenebileceği egg move'ları da öğrenebiliyorlar. Bence bu mükemmel bir nokta. Oyunun en iyi yanlarından biri bence. Daha doğrusu Underground'ın en iyi yanlarından biri. Solda bir mağara var ama ona girmek istemiyorum. Biraz daha devam edelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Buradaki duvarları kazdığımız zaman sadece safir toplamıyoruz. Fosil de toplayabiliyoruz. Fosil topladığımız gibi odamızı, secret base'imizi düzenleyebileceğimiz bazı heykeller de bulabiliyoruz. Oldukça iyi ve burada da ufak bir orman bulduk. Ormanda Absol var. Absol bile yakalayabiliyoruz burada ve buradaki Pokemon'lar bizi gördüğü zaman çok ama çok sinirleniyor. Çünkü biz buraya ait değiliz onların gözünde. O yüzden bizi ufak bir kovalıyorlar. Yakalarlarsa savaşmak zorunda kalıyoruz. Şimdi ben bu odaya girip çıkıyorum. Çünkü burada görmek istediğim bir Pokemon var. Evet, sonunda takımımıza bir Pokemon katacağız. O Pokemon'u aramak için burada takılıyorum. Ama henüz o Pokemon karşıma çıkmadı. Birkaç defa bu mağaraya gireceğim, çıkacağım, gireceğim, çıkacağım. Ta ki o Pokemon'u bulana kadar. Bir yandan da savaşlardan kaçmaya çalışıyorum. Ama tabii ki burada kaçmak o kadar kolay değil. Struggle Bug move'u geldi. Süper efektif vuracak tabii ki. Bir yandan da kaçmaya çalışıyorum. Ama levelimiz yüksek olsa da bu Pokemon'lar bizi kolay kolay salmıyor. Burası sonuçta Underground. Şu an onların evindeyiz. Başımıza ne geleceği belli olmaz. Şimdi ben şu kapıdan bak istiyorum diyecektim ama orada bir kapı olmadığını fark ettim. Evet. Pokemon çok yavaş olduğu için tabii ki bizi yakalayamıyor.
Evet, aradığım Pokemon'u hala göremedim. O yüzden bir kere daha odadan çıkıyorum. Evet, bir Shinx gördüm ama Shinx'le ilgilenmiyorum. Bir Zubat var. Çilek Pokemon bile gördük. Ama hala aradığım Pokemon'u bulamıyorum. Tamam, beni kovalama. Ben sana bir şey yapmadım. Farkındaysanız bu odada çok fazla böcek tipi Pokemon var. Aslında benim aradığım Pokemon da bir böcek tipi Pokemon. Ve şu an tam karşımda duruyor. Onunla savaşmak için sabırsızlanıyorum. Bu bölümde takımıma katacağım Pokemon Scyther olacak. Uçan tip, böcek tipi bir Pokemon. Kesinlikle ama kesinlikle yolculuğumuz sırasında çok faydalı olacak. Çok hızlı bir Pokemon. Tam 19 level. Yakalamak biraz sıkıntı olabilir. Şanslıysak Egg Move'larından birini biliyor olacaktır. O da bizim işimize yarayacak tabii ki. Ben Bite'la direkt saldırıyorum. Full HP bir Pokemon yakalamak benim için zor olabilir. Bite'la vurduk, çok fazla hasar veremedik. Umarım flinch olur diyecektim ama Counter geldi. Çok fazla hasar verecek bize. Evet, Counter mumuna da sahipmiş. Bunu da görmüş olduk. Şimdi ben bir tane Süper Pot basıp Pokemon'umu mükemmel hale getirmek istiyorum. Yoksa canımız çok ama çok yanacak. Scyther hızlı, güçlü bir Pokemon. Physical atağı çok yüksek, hızı çok yüksek ve Wing Attack biliyor. Wing Attack da bizi çok fazla yorabilir. Neyse ki çok fazla hasar vermedi. Süper efektif olmasına rağmen bu mutlu edici bir haber. Bir Bite saldırısı daha geliyor. False Swipe biliyormuş. Harika. False Swipe bize çok fazla hasar veremez. Ama hikayemiz boyunca False Swipe'ı kullanabiliriz. Şimdi HP'si güzel bir noktaya geldi. Bence Poketop'u atmaya başlayabiliriz. Ben bir Pokeball'la başlıyorum. Bir. Tabii ki kırdı. Onu yakalamak çok kolay olmayacak gibi görünüyor. Bir False Swipe daha geldi. Ben bu sefer de bir Dusk Ball atmak istiyorum. Ne de olsa bir mağaradayız. Ve tık, işte bu. Aramıza, takıma hoş geldin Scyther. Evet, takımımızdaki ikinci Pokemon böylece belli olmuş oldu. Ve Scyther'a bir nickname vermek ister misin? Pıp pıp pıp. Tamam, Scyther'a ne nickname vereceğimi buldum. Onun adı Makkas olacak. Evet, burada yapacağımız başka bir şey yok diyebiliriz aslında. Ama buraya kadar gelmişken şu en büyük odayı da görmekte fayda var bence. Bakalım en büyük odada bizi neler bekliyor. Bu arada Pokemon'u yakaladık ama Pokemon'umuza bence bir bakmalıyız.
Öğrendikleri hareket False Swipe, Counter, Wing Attack ve Double Team varmış. Counter olmasını beklemiyordum açıkçası. Counter olması güzel oldu. Çok kullanacak mıyım? Sanmıyorum. İlk saldırı yapmayı tercih ederim ben. Ve en büyük odaya geldiğimizde odanın yarısının su, yarısının çimen olduğunu görüyoruz. Yani burada çok fazla Pokemon görebiliriz. Ve bazı odalarda böyle itemler var. Big Mushroom. Ve bir Pokemon'a yakalandık. Böylece Pokemon çeşitlerini de görmüş oluyoruz Underground'daki. Ama buradaki Pokemon'larla daha fazla ilgilenmiyorum. Ben aradığım Pokemon'u buldum. Ve Pokemon'u kasmak için de Gastrodon'larla savaşabilirim. Ve Pokemon Brilliant Diamond'da XP Share sistemi çok ama çok tatlı. XP Share'de bir item yok. Takıma Pokemon kattığınız an Pokemon XP Share'dan faydalanmış oluyor ve bütün XP'yi takıma paylaştırmış oluyoruz. Şimdilik Y tuşuyla buradan çıkalım. Go up. Selam Underground adam. Aşağısı çok ama çok güzel.
Aha, görüyorum ki sen aşağı gitmişsin yer altına. Pekala, bunu ödül olarak al.
Dedi ve Red Sapphire, Blue Sapphire, Green Sapphire verdi bize birer tane ufak. Teşekkür ederim. Çok sağ ol amcacım ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemonlar.